Kulak enfeksiyonu nasıl geçer? Kulak enfeksiyonları yetişkin bireyleri veya daha yaygın olarak çocukları etkiler ve kişilere oldukça rahatsız edici ve acı verici bir süreç yaşatır. Artık geleneksel tıp da dahil antibiyotiklerin kullanımının doğru olmadığı konusunda uzmanlar da hemfikir. Dolayısıyla kulak iltihabı tedavisi ve kulak enfeksiyonuna bağlı ağrıların sarımsak yağı ve probiyotikler gibi doğal tedavi yöntemleriyle giderilmesi daha sağlıklıdır. Kulak enfeksiyonları dış, orta veya iç kulakta meydana gelebilir. Orta kulak enfeksiyonları için genellikle antibiyotik kullanımına ihtiyaç duyulmaz. Çünkü vücudun bağışıklık sistemi enfeksiyonla kendi kendine savaşabilecek güce sahiptir. Hafif vakalarda iltihap genelde antibiyotik tedavisine gerek kalmadan iyileşir. Bu nedenle sağlık uzmanınız size veya sevdiklerinize antibiyotik reçete etmeden önce bir süreliğine dikkatli bir şekilde beklemenizi önerebilir. Çoğu doktor enfeksiyonun viral ya da bakteri kaynaklı olup olmadığını anlayamadığında en yaygın penisilin antibiyotiği olan amoksisilini yazar. altı yaşın altında ve şiddetli orta kulak iltihabı olan çocuklar için bir tedavi süreci ortalama on gündür. altı yaş ve üstü çocuklarda ise hafif ila orta derecede kulak iltihabı olanlar için tedavi süresi genellikle beş ila yedi günü bulabilir. Bununla birlikte akut orta kulak iltihabı olan çoğu çocuk antibiyotik tedavisine gerek duymadan tamamen iyileşir. Enfeksiyonun kökeninde virüs varsa kulak enfeksiyonu antibiyotikleri bu durumda yardımcı olamazlar. Dolayısıyla reçete edilmemelidirler. Kulak iltihabının giderilmesi için doğal yöntemler. Viral kaynaklı bir kulak enfeksiyonu antibiyotiklerle tedavi edilmemelidir. Doğal tedavi yöntemleri kişinin iyileşmesinde etkili olabilir. Bu doğal yöntemler hem yetişkinler için hem de çocuklar için oldukça yararlıdır. Sarımsak yağı kullanmak. Yapılan çalışmalar sarımsağın güçlü antimikrobiyal, antiviral ve antifungal özelliklere sahip olduğunu göstermektedir. Doğanın antibiyotiği olarak bilinen sarımsak yağı kulak iltihabına neden patojenleri yok etmeye yardımcı olur. Ayrıca bağışıklık sistemini de güçlendirir. Antibiyotikler yalnızca kulak enfeksiyonunun nedeni bakteri kaynaklı olduğunda reçete edilmelidir. Antibiyotikler çocuklarda alerji oluşumuna neden olabilir. Antibiyotiklerin gereğinden fazla reçete edilmesi, bakteriyel kulak enfeksiyonlarının antibiyotiğe karşı dirençli hale gelmesine ve böylece tedavinin zorlaşmasına sebep olmaktadır. Probiyotik takviyeleri kullanmak. Probiyotikler genellikle pediatrik kulak enfeksiyonu vakalarında etkilidir. Kulak iltihabı olan kişiler bu hastalığı tedavi etmek için ilk olarak bağışıklık sistemlerini güçlendirmelidirler. Bu nedenle hastalar yoğurt, kefir, ayran, peynir gibi probiyotikler açısından zengin gıdaların tüketimini arttırmalıdır. Probiyotikler ayrıca kulak enfeksiyonlarının ilk aşamada oluşmasını önlemede oldukça etkilidir. Vücutta doğal olarak bulunan bu iyi huylu bakterilerin belirli türleri bebeklerde ve çocuklarda kulak iltihaplarının önlenmesine yardımcı olur.
Kayropraktik bakım uygulamak. Kayropraktik bakım kulak enfeksiyonlarını iyileştirmeye yardımcı olur. Kulak enfeksiyonları için kayropraktik bakımın amacı östaki borularını çevreleyen kasları gevşetmeye yardımcı olmaktır. Kayropraktik bakım tüm vücut sağlığına fayda sağlar ve sinir sisteminin doğal işlevini eski haline getirmeyi hedefler. Besin alerjilerine dikkat etmek. Besin alerjileri kulak enfeksiyonlarının altında yatan sebeplerden biri olabilir. Araştırmacılara göre besin alerjisine sahip olan çocukların kulak enfeksiyonu geçirme olasılığı daha yüksektir. Bu nedenle alerjiyi tetikleyen gıdalardan kaçınılmalıdır. Çocuğunuzun glutene, süt ürünlerine, kuru yemişlere veya düzenli olarak yediği bazı yiyeceklere alerjisi varsa bu besinler onlarda kulak enfeksiyonlarının gelişmesine yol açabilir. Siz veya çocuğunuz kronik kulak enfeksiyonlarından muzdaripseniz herhangi bir besin alerjisini, gıda hassasiyetini veya gıda intoleransını gösterebilecek bir I G G besin duyarlılığı testi yaptırmanız gereklidir. Genel olarak inek sütünden kaçınılması önerilir. İnek sütü ürünlerini keçi sütü, keçi sütü yoğurdu veya keçi peyniriyle değiştirebilirsiniz. Sığır kuyruğu otu kullanmak. Sığır kuyruğu otu çiçeklerinden elde edilen yağ en iyi doğal kulak ağrısı ilaçlarından biri olarak bilinir. Bununla birlikte sığır kuyruğu otu içeren bitkisel bir kulak damlasının anestezi kadar ağrı kesici etkilere sahip olduğu bilinmektedir. Kulağa ısı uygulamak ve dinlenmek. Vücut bir kulak enfeksiyonuyla savaşmaya çalışırken bu süreçte dinlenmek ve sağlıklı beslenmek çok önemlidir. Bununla birlikte enfeksiyon sırasında oluşan ağrının giderilmesi için sıcak bir havluyla kulağa kompres yapılabilir. D vitamini takviyesi almak. D vitamini bağışıklık sistemini güçlendirme yeteneğiyle bilinir. Ayrıca araştırmalar özellikle kulak enfeksiyonları söz konusu olduğunda D vitamininin oldukça etkili olduğunu göstermektedir. Bu nedenle güneşte vakit geçirilmesi, D vitamini açısından zengin besinlerin tüketilmesi ve gerektiğinde takviye olarak D vitamini alınması sonucunda kronik orta kulak iltihabı oluşumu riski oldukça azalır. Kulak enfeksiyonuna iyi gelen gıdalar. Kulak enfeksiyonunun iyileşmesine katkıda bulunan gıdalar şunlardır. Su. Hidrasyonun korunmasına ve mukusun temizlenmesine yardımcı olur. Balıklar. Balıklarda bulunan omega üç yağları iltihabı azaltmaya yardımcı olur. Bitkisel süt içeren bebek maması. Bir bebek mama tüketiyorsa alerjiye neden olmaması için Hindistan cevizi veya keçi sütü bazlı mamalara geçilmesi önerilir. Ancak emzirmek bebekler için en ideal beslenme yöntemidir. C vitamini içeren meyve ve sebzeler. C vitamini içeren besinlerin tüketilmesi bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. Bu da vücudun enfeksiyonlardan korunma becerisini arttırır.
Özel sağlıkbilgileri ve en iyi beslenme programları için w w w nokta ilaçsızyaşıyoruz nokta com sitemizi ziyaret edebilir, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.